Bursaspor Başkanı Enes Çelik bugünkü çok özel konuğumuz. Bursa Hakimiyet'in elli ikinci yıl dönümünde bizleri yalnız bırakmadı. Tabii ki kendisini yakalamışken de Bursaspor'u sormadan olmaz. Başkanım öncelikle hoş geldiniz. Bursa Hakimiyet elli ikinci yılını kutluyor. Sizler de bizleri yalnız bırakmadınız. Önce Bursa Hakimiyet'ten düşüncelerinizi alalım.
Ben tabii Bursa'nın e, çok köklü e, basın kuruluşlarından, e, Bursa'da çok, e, Bursalılarda da çok güzel hatıraları olan Bursa Hakimiyet'in elli ikinci kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. E, nice e, yıllara diyorum inşallah. Bugün bu vesileyle bir araya geldik. E, tekrardan hayırlı uğurlu olmasını e, diliyorum. E, çalışanlara da başarılar diliyorum.
Başkanım çok teşekkür ederim. Tabii ki Bursaspor'da sormadan olmaz. Bursaspor'daki son durum nedir ve özellikle artık transfere neredeyse yirmi dört saatten az bir süre kaldı dönemin bitmesine. E, Bursaspor transfer yapacak mı?
Ya Bursaspor'un tabii biz e, transferleri çok ilk bitiren kulüp olduk. E, ciddi anlamda aylar öncesinden transferi bitirdik ve takımımızı bir arada kampa yolladık Erzurum'a. E, oyuncularımızın tabii taraftarlarımız henüz bütün oyuncularımızı bilmiyor, tanımıyor. Maalesef işte bir kısmı e, Tunağan e, tam hazır olmadan oynadı. <clears throat> İdris küçük bir sakatlık geçirdi. Son iki maçta yoktu. Emrehan tam olarak da e, süre alamadı. E, şu an her bölgede bizim yeteri kadar oyuncumuz var. Birçok oyuncumuz birçok bölgede oynayabiliyor. Ama maalesef sosyal medyada çok büyük bir tezvirat var. Yani insanlar oyuncuları bilmeden, oyuncuların mevkilerini bilmeden, kimin hangi bölgede oynayabildiğini bilmeden herkes oraya o lazım, buraya bu lazım. Zaten bu takıma on bir tane transfer yapıldı. Hı hı. Ve e, bizim yani bu takımda bu ligde şampiyonluk noktasında bir eksiklik ya da bir aksaklık görseydik emin olun biz Süper Lig'den üç tane oyuncuyla bugün anlaşmıştık. Çok net yani ve birçok oyuncu da buraya zaten gelmek istiyor. Bizim e, durumumuz da çok şükür buna müsait. Bunları alabiliriz. Yani o noktada en ufak bir şüphemiz yok. E, ama dediğim gibi yani bir sosyal medya üzerinden ya da e, belirli odakların yaptığı bazı şeyler üzerinden Bursaspor bir algıyla bir transfer yapmaz. Ha dediğim gibi ama bir ihtiyaç görülürse, mesela özellikle kupada gruplara kalın, kalınmayı hedefliyoruz. Kupada gruplara kaldığımızda bu noktada gerekli adımlar atılır. Ee, o noktada dediğim gibi yani endişe edilecek en ufak bir nokta yok şu anda kulüpte.
Başkanım siz burada bütçeyi de çok düşünüyorsunuz. Hani geçmiş yıllara baktığımızda alınıp parası ödenmeyen birçok futbolcu vardı. Siz burada Bursaspor Kulübü'nün kasasında çok ciddi anlamda düşünüyorsunuz.
Ya şöyle, kulübün geleceğini ipotek altına almak çok kolay. Yani bugün iki üç tane oyuncu müthiş bir hava verdirilir, alınır ama önemli olan mevcut takımda buna ihtiyaç var mı? Eksiklik var mı? Ve gerçekten oyuncunun alınması gerekiyor mu? Yani bizim e, özellikle o nokta hamleleri inşallah birinci ligde yabancı e, noktasında yapacağımız yerlerde çok kaliteli yabancılarla yapmamız gerekiyor. Çünkü Süper Lig'den oyuncu getirdiğinizde en az iki üç yıllık e, kontratlar istiyorlar ve gelen oyuncular da işte otuz üç otuz dört bandında oluyorlar. E, kulübün geleceğini ipotek altına almaya, sonra da göndermek için uğraşıyorsunuz. Bu oyuncuları nasıl gönderebiliriz diye. O yüzden dediğim gibi yani oyuncularımızı daha taraftarlarımız tam anlamıyla bütün oyuncularımızı görmedi. Gördüklerinde bu takımın bu lig için yeterli bir takım olduğunu zaten e, onlar da görecekler.
Başkanım çok teşekkür ederim. Sizleri de fazla tutmayalım.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Tekrardan hayırlı olmasını diliyorum.
Çok teşekkürler.